Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün yapacağımız uygulamada maske takıp takmadığımızı kontrol eden bir e, örnek yapacağız. E, bunun için e, kuklamız seçiliyken e, makine, Machine Learning eklentisini ekliyoruz. Evet, şöyle bir alan geldi. Şimdi yapacağımız uygulamada e, bizim kuklamız sahnede e, yüzümüz gözükecek ve maske takmadıysak e, kuklamız maskeyi tak, maskeni takar mısın? E, maske takılıysa maskeni taktığın için teşekkür ederiz gibi bir uyarı, e, mesaj verecek arkadaşlar. Şimdi Machine Learning kategorisi eklendi buraya. E, kategoriye tıkladığımda bakın iki tane seçenek geliyor. Bir tanesi Create Model, diğeri Load a Model arkadaşlar. Biz şimdi yeni bir model oluşturacağız. Bu yeni model arkadaşlar e, Google'ın e, ücretsiz olarak sunduğu bir e, servis var. Onu kullanacağız. Create Model'e tıkladığımızda e, bizi böyle bir sayfaya getirdi. Burada arkadaşlar üç seçenek var. Image Project, Ses Projesi ve Pose Project diyor. Yani vücut hatlarımızla ilgili yapacağımız proje. Biz şu an görüntü üzerine çalışacağımız için Image Project'e tıklıyorum. Şöyle arkadaşlar iki tane seçenek geldi. İki tane sınıf var burada bakın. Bu sınıfları şöyle yapalım. Birinci sınıf buraya tıkladım. Düzenlemeye tıkladım. Buna maske diyeyim. Diğerinde yukarıdakini maskeli diyeyim. Diğeri maskesiz olsun. Maskeli. Bu da maskesiz olsun. Şimdi arkadaşlar iki tane sınıf oluşturdum ben. Bu sınıflara ee, şey ekleyeceğim. Örnek ekleyeceğim. Örnek ekleme için iki, iki tane seçenek var. Webcam ve Upload. Ee, biz webcam ile alacağız fotoğrafları. Webcam'e tıklıyorum. Kamera açılıyor arkadaşlar. Bakın burada olduğu gibi. Ben Hold to Record tuşuna tıkladığım, yani basılı tuttuğum zaman buraya e, örnek imajları atmaya başlayacak. Şimdi basılı tutuyorum. Bakın şöyle kafamı da şöyle oynatıyorum. Farklı farklı yerlerde görsün diye. Evet. yüz kırk sekiz tane burada e, örnek e, görüntü oluşturdu. Ama bu maskeliydi. Tabii <laughs> biz karıştırdık bunu. E, şöyle yapalım. Bunun ismi bu maskesiz olsun. Bu maskeli olsun o zaman. Evet. Şimdi maskeli maskemizi takalım. Şimdi maskeli görüntülerimizi oluşturalım arkadaşlar. Maskeyi taktık. Yine webcam'e tıklıyorum. Hold to Record'dan yine diğerine yakın. Biraz daha, evet. Tamam. yüz elli tane de e, bunda şimdi model var.
Şimdi iki e, sınıfları oluşturdum. Maskesiz ve maskeli diye sınıflarımı oluşturdum. Her sınıf içinde yaklaşık yüz kırk sekiz yüz elli tane görüntü ekledim. Şimdi bakın burada train model var. Hem, şunu da söyleyeyim. Şu an ben iki tane sınıf oluşturdum. Ama siz burada add the class, add a class e, butonuna tıklayarak daha fazla sınıfta oluşturabilirsiniz farklı örnekleriniz için. Train modele tıkladığım zaman arkadaşlar e, şeye başlayacak. Eğitime başlayacak. Train modele tıklıyorum. Şu an e, eğitim için veriler hazırlanıyor yazıyor. Birazdan eğitime başlayacak. Evet, şu an eğitime başladı. Evet. Modeli oluşturdu arkadaşlar. Bakın şu an e, maskesiz. Maskeyi takıyorum. Maskeli bakın şurada barları görebiliyorsunuz. E, maskesiz, maskeli. Evet, modelimiz doğru çalışıyor. Peki şimdi biz bunu e, PictoBlox, PictoBlox'ta nasıl kullanacağız? Export model düğmesine tıklıyorum. E, şöyle bir seçenek geldi. Upload my model'e tıklıyorum. Modelimi yüklüyorum şu an. Bana şuradaki şu paylaşılabilir link lazım. E, bu linki almam lazım. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Evet. Bakın linki oluşturdu. Kopya tıkladım. Evet. Ee, bana lazım olan şeyi aldım. Şu an geri döndüm. Şimdi burada Load a model'e tıklıyorum. Az önce kopyaladığım linki buraya yapıştırıyorum. Ve Load model düğmesine tıklıyorum. Şu an o oluşturduğum eğitim modelini arkadaşlar PictoBlox'ta kullanmak için bu modele, e, bu uygulamayı şu an yüklüyorum. Evet, şu an yüklendi. Bakın yeni de bloklar geldi. Şimdi yapacağım şey ne? Yeşil bayrağa tıklandığında ne yapsın? İlk önce sahnede şeyi görüntülesin. E, kamera görüntüsünü sahnede alsın. Ha, bu arada şurayı kapatayım arkadaşlar. Çünkü burada kamera açık olduğu için diğer tarafta uyarı verecek kamera kullanılamıyor diye. Tamam. Şimdi bunu yaptım. Yapmam gereken şey sürekli tekrarlasın. Ne yapacak? Eğer sahnede algıladığın, bakın burada benim e, oluşturduğum sınıflar var. Maskesizse, yani sahnede tespit ettiğin şey maskesiz sınıfına uyuyorsa kuklamıza şunu söyletsin.
Lütfen maskeni takar mısın? Bunu kopyasını çıkarttım. Eğer sahnede bu hemen çalışmaya geçiyor arkadaşlar. Şunu kapatalım. Eğer maskeli ise ne olsun? Maskeni taktığın için teşekkürler yaz. Evet. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Yeşil bayrağı tıkladık. Lütfen maskeni takar mısın yazıyor. Maskemi takıyorum. Maskeni taktığın için teşekkürler. Lütfen maskeni takar mısın? Maskeni taktığın için teşekkürler. Evet, e, güzel bir örnek oldu. E, bir sonraki örnekte görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada maskemizi takalım. Evet. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere arkadaşlar.